Mavi vatanı nasıl savunacağını bana birilerinin anlatmasını istiyorum. Beni bir iç savaşa götürecek şekilde keşke seksen milyonun sekseni de konuşmanın bir vatandaşlık görevi olduğunu düşünüyorum. Seçmenin bir geri zekalı olduğunu düşünerek bak bu, bak bu, problemimiz bu, problemimiz bu. Evet, o problemimiz beklenen koskocaman bir deprem var. Bilim adamları enkazın, sadece enkazın üç yılda temizlenebileceğini söylediği büyük güçlerin yok olması sessiz sakin olmaz. Bir yıl boyunca hiçbir şekilde sükunetinizi bozmayın, sokaklara çıkmayın. Gönder gelsin.
Şu anki gündeminde ne var?
Kimse kusura bakmasın, şu anki gündemimde işte ne amino asit var, ne protein tozu var, ne yağ yakma var. Şu an gündemimde, bütün ülkenin de gündeminde olması gereken tek şey var. Dostlar, seçim yılına girdik. Gündemimde bu var. TikTok videolarıyla işte pompacıya gidip pompacı da ne bileyim bin liraya bin iki yüz liraya deposunu doldurmuş, üstüne telefon çıkarıp komedi yoluyla protesto ediyor. Hayır, bu günleri artık çoktan aştığımızı ve bir seçim yılına girdiğimizi düşünüyorum. Gündemimde seçimler var ve bir yıl boyunca da seçimler olacak.
Sığınmacılar üzerinden yapılan siyaset hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, sığınmacılar konusu gayet açık ve net. Şu an böyle kızlarımızın videolarını çeken o kansız şerefsizler, bir köşede grup halinde benim gençlerimi döven gruplar, üç kuruşa buradan ev alıp ondan sonra Türk pasaportunu sallayıp masaya atanlar. Bunun gibi şeylerin sayısının o kadar fazla arttığını artık görüyoruz ki seksen milyonluk nüfusun sekiz milyonunun artık sığınmacı olduğunu biliyoruz. Orantısal olarak <laughs> sekiz kişiden birinin sokakta artık yabancı, sığınmacı da değil, yabancı olduğu gerçeği önümüze geliyor. Sığınmacı deyince benim gözümün önüne gelen sahilde denize vurmuş o yavrucağın cesedi hepimizin gözünün önüne gelir. Ama artık konu bu değil. Savaş sebebiyle evlerinin, yurtlarının yıkılmış olması ve buna bizim kötü siyasetimizin de sebep olmuş olması konuşmamız gerekir ve bu siyasetten uzaklaşıp bunların gerçek sığınmacılarını, tamam mı, gittiği yerde hala yaşayabileceği bir evinin, barkının olmayanlarının güzel bir şekilde ayıklanıp diğerlerinin hepsi geldiğinden daha konforlu bir şekilde, daha konforlu, bak üst üste bindirip bir de ondan sonra yolda birisinin provokasyonuyla aha işte bütün Suriyelileri soykırıma kalkıştı Türkiye denmesin diye efendi gibi buradan uçakla, otobüsle, en güzel otobüslerle evlerine gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum ve siyasetin tabii ki de bu konusu olacaktır. Fakat bundan bahsetmeli, çözümlerine bunu söylemeli ve artık böyle köşeli günlerdeyiz. Öyle yuvarlak cevaplar değil. Ben sığınmacılara şunu, şunu, şunu yapacağım.
Bu kadar.
Tüm siyasilerin seçim açıklamaları hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, siyasi dostları böyle teker teker ayırt etmedim ve birçoğunu da dost olarak söylemem de sadece kelimede, hiçbirinden ne köy olur ne kasaba güzel dostlar. Kusura bakmasın kimse. Siyasi dediğim kişinin ülkemdeki problemleri artık gerçek, somut çözümler üretmesi gerektiğini ve bu halkın da bizim de bir isme biat etmek yerine benim Milli Eğitim Bakanım eğer seni seçersem kim olacak? Eğer ben seni seçersem benim çiftçim tekrar ayaklanacak mı? Toparlanacak mı? Türkiye tarihinde ilk defa biz bu kadar az çiftçi, beş yüz bin çiftçinin altına düşmüş durumdayız. Dostlar, seksen milyon nüfusa beş yüz bin çiftçinin ürettiği beslemez, beslemiyor da zaten her yerden alıyoruz. Biz sığınmacıyı destekliyoruz. Ona ev alırsa e, vatandaşlık verip yabancıyı destekliyoruz. Ama vatanımızdaki ne öğrenciyi destekliyoruz, ne çiftçiyi destekliyoruz, ne girişimciyi, ne sanayiciyi. Bunları destekleyecek şuna bu yıl şu kadar para aktaracağım. Bu parayı da şuradan alacağım. Artık karşısında akıllı insanların olduğunu varsayarak seksen milyon tane eğitimli insanla konuşuyormuş gibi konuşacak ben siyasiler istiyorum. Tek istediğim şey bu. Biri kalkıp desin ya artık Milli Eğitim Bakanı'nı <laughs> İlber Ortaylı falan yapacağım desin. Ben niye bir tane kişinin söyledikleri hoşuma gidiyor diye onun peşinden gitmek durumundayım? Siyasilerin genel olarak kendilerine prim elde edebilecekleri belli konulara sarılıp diğer konuların yumuşakça üstlerinin kapandığı günlerin artık geçmesini, bu bir yıl boyunca da teker teker bu benzini neyi düşüreceği, bu kadar her köşede mantar gibi açılmış üniversitelerin içi, oradan mezun olanlar, bunlarla ilgili benim konuşacak fikirleri olan, somut olarak bunu bunu yapacağız. Yani bir insan kamera karşısına geçip eğer siyasi propagandasının on tane videosunun dokuzunda aynı şeyi söylüyorsa bu şu demektir. Karşısındaki seçmenin bir geri zekalı olduğunu düşünerek bak bu, bak bu, problemimiz bu, problemimiz bu. Evet o problemimiz ama bu ülkedeki birçok probleme de dokunulması gerektiğini, bir kişi eğer ki sığınmacılardan bahsediyorsa aynı videoda diğerlerine de en azından zaman ayırarak bunlarla ilgili de çözümlerinden bahsetmesi gerektiğini ve bu çözümü ben değil, bunu şu adam yapacak. Bu adam da kimdir biliyor musun? Bak Avrupa'da, bak işte Çin'de, bak Doğu'da, Batı'da nerede olduğu önemli değil. Eğitimiyle öne çıkmış insanların problemleri artık çözmesini istiyorum. Öyle sağda solda üniversitedeki saygıdeğer profesörlerin videolarını dinleyip öbür taraftan da gerçekten şu gerzek siyasi tavırların ortadan kalkacağı çözümler görmek istiyoruz ve bunu hangi parti yaparsa yapsın bu şekilde yapması gerektiğini, iktidar partisi de dahil bu arada kalmak istiyorsa bu şekilde yapması gerektiğini ben düşünüyorum. Konuşmamız gereken çok daha ciddi konular var. İçeri atılmış ya da soğutulmuş ya da yok edilmiş askeri Bütün orduların başlarındaki insanları bir şekilde belli operasyonlarla yerlerinden ettiğin zaman mavi vatanı nasıl savunacağını bana birilerinin anlatmasını istiyorum. Yerlerinden edilmiş bu askerlerin, aileleri yıllarca mahkemelerde sürünmüş bu insanların konuşulmasını istiyorum. İstanbul'da beklenen koskocaman bir deprem var. Bilim adamları enkazın, sadece enkazın üç yılda temizlenebileceğini söylediği yirmi milyon kayıtlı nüfusun <laughs> olan bir şehirden bahsediyoruz. Bununla ilgili çözüm istiyorum. Ne iktidar partisinin bir çözümü oldu yirmi yıl, ne yeni gelen partinin çözümü oldu. Bununla ilgili çözümler, toplanma noktaları, etrafında taşınması gereken şeyleri görmek istiyorum. Tek konu etrafında beni her gün sinirlendir, sinirlendir, sinirlendir. Beni bir iç savaşa götürecek şekilde hazırlayan siyasi videolar artık istemiyorum.
Senin gibi siyasetin dışında olan insanların siyaset konuşması hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, bunu özellikle soruyoruz. Kendi kendimize soruyoruz ki bunu net bir şekilde altını çizebilelim diye. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Verdiğim oyla alakalı soru sormak hakkım olduğu için bunu yapıyorum. Ben, benim ağzımdan şu ana kadar siyasetle ilgili hiçbir şey çıkmadı. Siyasi bir duruş yerine benim nelere ihtiyacım varı göreve getireceğimiz insanlar bilsin diye bu videoları çekiyorum. Keşke seksen milyonun sekseni de şu rahatsız olduklarıyla ilgili videolar çekse ve bir görsek bakalım. Televizyon kanallarının haricinde gerçekten bu vatandaşın sıkıntısı ne? Bir görsek bakalım. Ama biz bunları görmek yerine sokakta mikrofon uzatan insanları içeri almaya başladık. Haliyle de hepimizin ses çıkarması gerekiyor. Siyaset üstü bir tavır bu. Bu vatanın devamlılığı, birliğini korumak için yapılan bir tavır bu. Önümüzdeki bir sene boyunca da bundan prim elde edebilmek için değil ama önümüzdeki bir sene boyunca da bunlarla ilgili konuşmaya ben devam edeceğim. Tabii ki tek konum bu olmasa da konuşmanın bir vatandaşlık görevi olduğunu düşünüyorum. Sessiz istila diye video yapılıyor. Videonun yapıldığı gün videoyu yapan hanımefendinin gözaltına alındığını duyuyorum. Sonra geri salınıyor. İşte bunlar beni rahatsız ettiği için kamera karşısında olan insanlar olarak az takipçisi var, çok takipçisi var, hiç önemli değil. Her kamera karşısında geçen, YouTube'da milyonlarca takipçisi olan adamlar, herkesin oturup bununla ilgili bazı şeyler söylemesinin vatan için bir görev olduğunu düşünüyorum. Yani otur ben gibi konuşma. Ama yaptığın eğlence videosuyla bile olsa içerisinde seni rahatsız eden şeyleri bu bir sene boyunca konuşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Demokratik bir hak olan protesto hakkını bu bir yıl içerisinde dışarı çıkarak kullanır mısın?
Dostlar, şu ana kadar böyle sert bir video olduğunun farkındayım. Fakat bu sert bir video değil. Ya bu adam neyin gazına gelmiş konuşuyor gibi düşünmeyin. E, lütfen. Çünkü bu bir birikim. Yılların verdiği bir birikim. Bununla ilgili de sadece bir dışa vurumu görüyorsunuz. Bu bizim demokratik hakkımız. Sokağa çıkmak, protesto etmek, demokratik hak ve engellenmemeli. Düşüncem bu. Fakat bir yıl boyunca hiçbir şekilde sükunetinizi bozmayın, sokaklara çıkmayın. Bu çok net ve bunu ben sadece söylemiyorum. Eğer ki provokasyonlardan bir tanesine alet olmak istemiyorsanız, bu arada beni tanıyanlar bilirler. Eğer ki bir haksızlık ya da bir değişmesini istediğiniz bir şey varsa bunu dile getirmek, sokağa çıkmak ilk yaptı, yapacağım işlerden birisi. Hiç benimle alakası olmasa bile. Yani en yakın zamanda kurye kardeşlerimle beraber Yemek Sepeti'nin kanyonda bir toplantıları vardı. Haberim bile yoktu. Denk geldim, çektim sağ motoru. Çünkü bu bir hak. Çünkü haksızlığa karşı ses çıkarmak lazım. Sesi de yük, büyük kitleler çıkardığında anca bazı şeyler değişir. Bakın bunları söyleyen birisi olarak bir yıl boyunca kimse sokağa adım atmasın. Sebebi de gayet açık. Büyük güçlerin yok olması sessiz sakin olmaz. <laughs> Örneği şu şekilde verebilirim. En büyük yıldızların yok olması önce bir süpernova ile olur. Değil mi? Öyle bırt diye bizim güneşimiz gibi fındık kadar yıldızlardan bahsetmiyorum. Bunların çok daha büyüklerinden bahsediyorum. Çok büyük yıldızların, çok büyük güç olan varlıkların yok olması sessiz olmaz. Haliyle de bu seçime giderken şunu aklınızda bulundurun. Bir yerde çok haklı bir şekilde sokakta bile olsanız provoke edilebilir. sekiz milyon yabancıdan bahsettik. Bu insanları yanlışlıkla belki silahlandırılabilir. Allah göstermesin, kan dökülebilir. Dökülmesini istemiyorsanız yapacağınız bir tek şey var. Pardon, iki tane şey var. Sokağa çıkma, demokratik hakkını kullan ve sandığını git savun. Ülkenin hangi köşesinde olursan ol. Git sandığını savun ve güzel bir şekilde demokratik o günün bitmesini bekle. Sonrasında da çıkan sonuca saygı göster. Bu kadar. Videoyu burada tamamlıyoruz. Eğer ki benimle aynı fikirde olmadığın konular varsa, değiştirmek istediğin şeyler varsa, tartışma ortamında yapıcı olarak tartışmalarda en çok benim sıkıntı yaşadığım şey şu. Herkes birbirini değiştirmenin peşinde. Yahu bildiğini, rahatsız olduğun şeyi koy ortaya ve çekil. Bu şekilde insanlar birbirleriyle fikir alışverişi yapabilir. En büyük sıkıntı da ortada iki tarafın olması. Ülkemiz rengarenk. Birçok taraf var, birçok fikir var. Hepimizin fikirlerinin olması gayet normal. Ama lütfen kendi fikrini söyle, bırak. Bak, fikirlerim için bir video çektim, ortaya bıraktım. Değişmesini istediğin, yanlış olduğunu düşünmesi, düşündüğün ya da eklemek istediğin bir şey varsa aşağıya bir yorum bırakırsan eğer ki oradan da güzel bir tartışma ortamıyla belki yeni çekeceğim videolarla alakalı da bazı fikirler edinirim. Lütfen dikkatli olun dostlar. Lütfen kimsenin gazına gelmeyin.
Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.